Tamam şimdi. Saygıdeğer Dünya Haber ekibi YouTube kanalının izleyen değerli hanımefendiler, beyefendiler, ben dünya ünlüsü Ramazan. Hepinizin Yüce Rabbimin selamıyla selamlıyorum. Şimdi semtimiz Kasımpaşa'dayız. Burada esnaf kardeşimizle bir röportaj yapacağız. Ben mikrofonu lafı uzatmadan kendisine uzatıyorum. Kendisini bir tanıyalım bakalım. Evet, sizi bir şöyle yakından tanıyalım. Adınız, soyadınız.
Mert Berşen Şafak.
Mert Berşen Şafak. Ben de dünya ünlüsü Ramazan. Sosyal medyada çok tanınan bir ünlü isim haline geldim. Bilmiyorum gördünüz mü, izlediniz mi? Şimdi Berşen kardeşim, dört tane sorum olacak size. Şimdi sosyal medyada toplam 500 tane haber internet sitesinde dünya ünlüsü Ramazan olarak tanınıyorum. Benimle ilgili çıkan bu haberlerle ilgili yorumlarınız neler olacak?
Abi vallahi öncelikle çok güzel konuşuyorsun. Haberlerin çok güzel. Biz takip ediyoruz yakından.
Allah razı olsun.
Yani için dışın bir, semtimizin de sevilen insansın. Her zaman başımız üstünde yerin var.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bundan 8 ay önce Dünya Haber Ajansı benimle ilgili bir anket yaptı. Milletvekilliğine aday olmam için. Bu ankette %80 çıktım İstanbul genelinde. Bununla ilgili yorumlarınız neler?
Vallahi abi doğrudur yani, çıkma şansın yüksek. Senin gibi bir insanın milletvekili olması da şart yani memlekette.
Allah razı olsun.
Her şeyi görüşün görüşün her şeyi yani bizler için de gurur verici.
Allah razı olsun.
Kendi semtimizden bir insanın böyle bir yerde olması. Bu kadar abi.
Allah razı olsun. Üçüncü sorumda yarın inşallah Ramazan bayramı olacak. Buradan akrabalarına, sevdiklerine bayram mesajınız var mı?
Abi herkese sağlıklı, sıhhatli, çoluğuyla çocuğuyla mutlu günler diliyorum. Yani bu kötü günlerden geçtik. Allah'ın izniyle bu günleri de atlatacağız.
İnşallah. Son sorumda Dünya Haber ekibinin YouTube, Instagram, Twitter ve TikTok hesabını takip ediyor musunuz?
Takip ediyorum tabii ama yoksa abi seni nereden göreceğiz, tanıyacağız, bileceğiz.
Doğru, sen de haklısın. Çok çok teşekkür ediyorum. Dükkanınızı, mekanınızı açtığınız için. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlarınız olsun. Çok çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun. Allah razı olsun. Evet, saygıdeğer Dünya Haber ekibi ve Dünya Haber Ajansı'nın ekibinin YouTube kanalını izleyen değerli hanımefendiler, beyefendiler. Gördüğünüz gibi burada esnaf kardeşimize, Berşan kardeşimize röportajımızı yaptık. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Yüce Rabbime emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla, her şey gönlünüzce olsun efendim. Allah razı olsun.